Evet arkadaşlar, Kankalar Oynuyor'un yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün WWE 2K16'nın 3. bölümündeyiz. Evet, söz Efe'de.
Evet, bugün yanımızda Görkem var.
And there's the bell.
Ben Daniel Bryan'ım.
I think what we can see here is a classic chess match between these guys.
Görkem de Roman Reigns. Bu sefer 2-2 kafes maçı açtık.
I mean, one that's going to take power, speed, and aggression to win.
Görkem, ne yapıyorsun sen?
Allah kurtuldu lan.
Oh, my gosh.
Lan apış orandan aldı lan beni.
Ya alıyor öyle ya başta. Ha. Şöyle bir yardım edelim.
Man, he's still down after that move.
Şimdi bir dakika şunun.
I almost wonder if his belt got seriously rung there.
Bu böyle atlayabiliyormuş ya, onu fark ettim. Daniel Bryan.
Ouch.
Oo.
Oo, ne vurdun lan?
Daniel Bryan, just
Lan?
Sen de bana vuruyorsun.
seemingly dangerous.
Tokat attı.
Give us your thoughts on this superstar.
Bunlar iki kişi de alıyor ya.
You know, of everything we can say about
Yok, ben birini
Abi
Daniel Bryan,
aldım çünkü.
Daniel Bryan şu anda dövüşçü mü hala şeyde?
has there ever been a superstar that's had a more painful experience as a WWE champion
Menajer falan.
Lan!
than Daniel?
Öyle bir...
Atlayacaktım orada.
I mean, Bryan won the WWE Championship twice in 2013 and both times lost his grip on the title almost immediately.
Ben ne bileyim abi adamın işi gücü bırakıp bana atacağını şeyi. Abi benimki Sting'e şey olmuş. Tamam sen onu al, ben de şey.
He held it for about a minute after beating John Cena at SummerSlam, and then once he got the title back, he only held it for a day.
Al. John Cena falan bir şey diyor SummerSlam.
I mean, I hope he's got a revolving door on his trophy case.
O güzel vurdu.
That's someone who gets it.
Bunun altından şuradan alınmıyor.
Someone who knows the value of hard work and dedication.
Şu diğer taraftan alınıyordur tahminen. Yok. Evet alınıyor alınıyor alınıyor. Şunu bir şöyle bir Allah kurtuldu.
Look out.
Abi bu ikide bir beni
Back up, that's it.
It's over.
kurtuluyor.
It's over. Daniel Bryan and Kane made an incredible tag team during the
Daniel Bryan Kane diyor.
Hı hı.
time Team Hell No held the championship for 245 days between
Ha kurtuldum. Görkem kafesi kıracağım mı?
Kırarım.
2012 and 2013.
Hadi işte iki tane finisher'ın gelmesi gerekiyor.
When Hollywood makes the Daniel Bryan story into a movie, Team Hell
Kullanma boşuna finisher'ını.
Tamam.
No is going to be a big part of it. I'm almost surprised their run at the top
Abi Sting'i öldürdüm.
Vuralım.
didn't even last a little bit longer.
Bir kez daha. Hop çok güzel.
And he's toast.
Taking this type of punishment must be damaging to his stardom.
Bir dahaki maçı ne yapalım? Yine kafes maçı mı yoksa altılı Money in the Bank falan öyle farklı şeyler de olabilir.
Damaging to his entire chest.
Fark etmez ya.
Karar veririz.
Tamam.
He's pulling out all the stops tonight.
Sting mi seni aldı? Sopa nerede?
What a shot. I can't believe that just
Aynen çok burada.
Buradaymış.
happened to Seth Rollins.
Tam vuracaktım da kaçtı baş.
Kidding. I think that's going to be worse than needing to gather yourself outside the ring.
Şeyi gelmiş.
I think Seth is seriously injured.
Neydi ya?
Signature.
Ouch, he's going to be bruised from head to toe before this one's over.
Bir an kalkıp şey oluyordu ya. Bilmem ne bilmem ne diye.
What happened there? <laughs> Don't look at me.
Unuttum.
I'm just as surprised as you are.
Finisher'ını sakın kullanma.
Now, here's something about Daniel Bryan that sets him apart from other WWE superstars.
Ha şöyle bir döveyim.
What's that, Michael?
He actually won an award in 2012
Düşmüyor lan.
Ona da atladım.
for being the country's most animal-friendly athlete.
Lan bana vuruyorsun, vurma.
Vurmuyorum bunu.
Oh, man.
But I have to say, I'm not sure just what to make of that. We're looking at complete domination here.
Oğlum gel de burada tekin tutayım.
Oh, wow.
Onat.
Another shot for good measure.
Ne yapıyorsun?
This is when you know you'll pull out anything you need in In order to put away your opponent for good.
Kafesi kıramadım.
Kıracağım kıracağım. De iki tane daha.
10 yılda kırılıyor mu?
This is what makes him one of the best in the business.
Hiç bilmiyorum. Kırılmaya da bilir şimdi. Bir tane daha şöyle bir.
Wow, look at this. We're seeing one person do their best to make sure another person can no longer compete in the WWE.
Yok gitmedi lan. Evet kıramam çünkü biraz dinlenmem gerekiyor.
This is going to be a night we will never forget.
He's got him.
Şunu da bir de şuraya attık mı?
Going with a suplex, belly to back. Ouch.
Suplex de.
That didn't feel good.
Brock Lesnar'ın hareketi biliyorsun.
Quick thinking to avoid that.
Hı.
Oh, Roman Reigns. He saw that one coming.
Ha şimdi ben şöyle bir durup enerjimi doldurmam gerekiyor mor.
Roman Reigns seems helpless.
Öyle kıracağım.
Nice move.
Ya finisher bak çıktı işte böyle.
Oh, once you get out of the ring, anything can happen.
Seth Rollins ölmüş.
You've got exposed steel, concrete, the barricades, and all of
Kalksın ben de
Ben bir
it can be
doldurayım.
Superman Punch yapacağım ya.
used to cause massive damage.
Signature var. Sonra sen yine de finish'ini görüyorum.
Work is being put in by Daniel Bryan.
O yok kırılmıyor bunda galiba kafes.
Daniel's got him. Not today. Oh, submission. The hold's locked in.
Aa şey.
Submission yapıyorsun.
Aha aha aha. Aha aha. Tuş et et. Gitti gitti bu. Yok gitmedi.
Oh, what diabolical things are going through that mind right now?
Of, öldürürler lan beni. Kanka biraz yardım etsene.
When you get in control like this, you want to throw everything at your opponent.
Ben de burada dayak yiyorum.
And that could be what we're seeing here.
Hadi.
I've called so many of Daniel Bryan's matches throughout his WWE career, whether I want to admit it or not, when Daniel is locked on like
Bana bu. Vurmuyor abi adama. Ha.
Çekil.
this, it's best just to stay out of his way.
Allah. Tam da signature'ımı yapıyordum be.
Aa kurtuldu adam.
But you do have to wonder how his energy level and his stamina can hold up.
Ya tamam az sonra pine yaparız zaten.
Abi bana dalıyorlar ya.
That's how you move up the ladder here in
Ne yapıyorsun?
Finisher'ınızı yapın içeride.
WWE.
What an attack! And I don't
Bitirirsiniz.
Ne yapıyorsun
have long.
Sakın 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 ya.
oğlum içeride?
Ya kurtulursun ya.
And it's he got the shoulder up.
Oh, Roman Reigns is just too strong.
Evet bu boş hareket.
That stop might have only lasted a second, but it's going to be felt tomorrow.
Ama dışarı atın Seth Rollins'e finisher'ını yap.
That may be felt for a lifetime.
Abi yok ya.
This is an electric crowd here tonight, and we're hearing from them every time these competitors make a move.
Oğlum biraz sesli konuşun.
Seth Rollins is showing his brilliance in there right now.
Ha. O mezar taşı mı o?
Hı hı.
That's it.
Pink de yapabiliyor mu?
He's done.
Yapıyor.
Wow, he's still down after that.
Ama sen biraz bağırarak konuş.
Tamam.
Görkem sen de biraz konuş.
Tamam.
Sesli biraz.
Nowhere to go. Really going to work here.
Yap yap ama.
Just wrenching that thing.
Quick thinking to avoid that. The repetition on that move is becoming deliberate at this point.
That landed like a ton of bricks.
Aha ikisine birden geldi.
Hı.
Hey, he's going for it
Hop tamam.
Tamam.
again.
Ya bu ne abi böyle bunun finisher'ı bu muymuş?
The yes lock. Yes, yes, yes.
Dean Ambrose'una çok benziyor ama.
Ettim eyvallah galiba oldu.
Going toe-to-toe here.
Ay yaptım valla.
I'm not sure I can watch this.
There's your winner, ladies and gentlemen.
Tamam şimdi kim geçsin?
Oh, they mesmerized the WWE Universe in that match.
Kim üstüne kalktı? Bilmiyoruz. Pes mi ettirdin Efe?
Hı pes. Bu hareketle.
Evet, ikinizden biri centilmenlik yapsın.
Ladies and gentlemen.
Hadi centilmenliği ben yapayım.
I can't believe what we saw during this one.
Biraz Görkem gibi şey olmayalım.
Ne olmayalım?
Let's go to the highlights here.
Zaten ondan sonra da sen geçeceksin.
Well, I don't know how you can pick out highlights.
O sen otur otur. Hı hı.
Oturayım mı burada? X yap X.
Bir de maç yapalım mı?
Dur o zaman. Bir dakika.
X bak X.
Şunu şöyle yapayım. Görkem sen biraz bağırarak konuş, tamam mı? Şeyde.
Hı.
Abi ikide bir şimdi kafesi kırmayla falan uğraşmayın. Çok zaman yer.
Başka bir şey mi yapalım? Ha, bunu mu yap?
Bir karşılıklı takımda olsanız da ne olacak bakalım.
Çok garip şeyler yapmış.
Ben bir deneyeceğim az sonra. Hadi Görkem karşıya geçsin.
Karşıya mı geçeceğim?
Geçeriz oğlum tabii. Hadi CM Punk ol.
Ne CM Punk ya.
Seni Brock'la bir alayım. Hemen Cena'yı seçti ya, şuna bak. Ay korkak.
Yanıma da böyle.
Görkem sen biraz bağırarak konuş. Senin sesin çok gelmiyor.
Tamam.
Evet. Biraz hızlı seçin abi.
Oh.
Sunstar'da basın. Tamam.
Ben Brock Lesnar yanıma da Randy Orton aldım.
John Cena ile Big Show.
Evet, John Cena'yla bir şov aldı. Yanımdaki şahıs ona. <laughs> Sizce kim alır arkadaşlar? Efe bir tahmin.
Ya bilmiyorum şimdi yani. İkiniz kapışacaksınız.
Biliyorsun yani ben büyük üstad olarak seninle birlikte.
Ya bunun üstadla alakası yok. Ya şöyle yapabilir şimdi. Big Show gidip şeyi döver. Brock Lesnar, o sıra John Cena da Randy'yi hallederse kaybedersin. Ya da tam tersi olursa.
Ama tam tersi de olabilir yani ben Brock'la yani dövebilirim yani bir şey.
Yani tam işte o daha tam belli değil. Bakalım ne olacak.
Yerler bana geliyor.
Geçin geçin. Sıkıcı ya bunları bekleyin. Gezdim var. Hadi bakalım başlayın.
Brock Lesnar is, of course, a multiple-time WWE Champion,
Aha. Direkt şey başladı.
Aynen.
Royal Rumble winner, and let's not forget the 2002 King of the Ring.
Aha sen de şey yapacak kilit.
That's right. He beat Rob Van Dam in the final.
Bundan gerçekten direkt şey olur.
A clutch applied.
He, yapalım.
And man, is he
Ah be, Big Show yapıyor.
Big Show el attı.
pulling back on that neck.
Oh, and he missed that one. God, that's got
Vallahi bu Big Show maçı bitirebilir he. Randy'yi çok kötü.
Yeah, you're not doing any damage with swings like that, but keep doing it.
Oha.
The breeze may give him a cold.
Aha.
And there's the release.
İkisi de hep R2'ye basıyorsunuz abi.
What's going to happen now? I'm scared to ask.
Aynen.
Abi ne yapacağız işte
Oh, look out here.
I
basmayıp da o da var.
Ya öyle de bu iş böyle bitmez.
think when you talk about strategy against Randy Orton, you have to immediately say,
Oo.
Oh, how much pain is
Kilit kilit
Kurtul kurtul. Hayır, çok
that arm in now?
kilit.
rahat kurtulur.
what are your thoughts on the Big Show?
Kurtul.
Definitely looking good so far.
Aynen.
Hasn't taken too much punishment.
Ah.
Oh, man, does he have that arm submission
Bu hep kes yapıyor ya benim adam.
X'e basıyorsun çünkü hep.
in tight?
Abi ben kafa atıyorum kırmızıya.
Just making his presence felt there.
Onu aldığın an ah Görkem önceden aldı.
Just a dominating display.
Kurtuldum.
Yeah, I think we could see a lot of punishment inflicted here.
Aynen.
Oh, no. Wait a minute, Cole. What's he going to do here?
There's the big boot.
Oh. Big Show.
Big Show Randy'yi öldürüyor lan.
Yok ya.
Aslında Randy öldürmüş ya.
Randy daha çok dövdü.
Oh, wait. Nice reverse.
Aynen.
Bakalım şimdi. O kafasını falan sürtüyor orada ya.
Oh, he's the guy doesn't
Bitme.
Ya bir şeyden söyleyelim, bu John Cena'da indirme versiyonu yani asıl gerçek versiyon değil.
The best strategy against Randy Orton is just to stay away from him.
Nasıl?
If a superstar's name is on that dotted line to
Ya bunu da ben şeyde indirdim hani
Aynen.
face the Viper, I'd make sure to keep my distance and avoid the RKO.
listeden, oyuncu listesinden. Çünkü hani gerçek versiyonu
Şey çıkmadı ya, RX çıkmıyor.
You'll just end up playing it on the mat, and another one
Aynen.
tamam artık döv.
will fall.
Döveceğim zaten, Randy de dövülmüş biraz.
Bak orada sakın
Onu öldüreceğim.
Not inaccurate about that attempted offense.
tamam bitti. Bitti bitti. Tamam döv.
You're being too kind. Some people would
Benim signature'ım
Canım gitmiyor ki.
use other words to describe what we
gelse.
Canın gitmiyor da. Ha, vur.
just witnessed.
Vur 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 vur. Sakın da hani sakın onun vurmasına izin verme.
He's enduring heavy blows
Rex.
Aynen.
here.
İn aşağıdan sandalye mandalye bir şey al.
Longer they can go, the referee may have to call this match, King.
Bir güzel döv.
Oh my gosh, this is awful. I'm going to tell you something.
Al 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 al.
Whenever you get hit like that, for the next 15 minutes, everybody you see has an exact twin.
Yine benim adama yardım edeceğim mi? Abi. <laughs> Bug'da kaldı.
Şey geldi. Brock.
He's going to the top rope.
Kaç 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 kaç.
Aa, olmadı bu, olmadı bu, olmadı.
He's got some evil intentions.
Vuramaz vuramaz.
It's this simple.
Olmadı bu.
If you're a WWE superstar who's going to face Randy Orton, you must know to stay away from the RKO and learn the ways to avoid getting hit with that move.
Ah sen de vur. Vuramadın. Ah kaçtın. Oo. Tam Görkem aynı hareketi yapacaktı.
Randy is fast, powerful, and technically proficient in that ring.
Ve şu anda Big Show dövüyor valla.
It can all come down to an end very, very quickly.
Ben Big Show'a yardım ettiğim için dövüyor.
Really pushing his opponent to the limit here.
Oğlum signature'ım geldi.
Oh ya.
He may have to worry about internal injuries.
Look how slow he is to recover here.
Big Show aldı ya.
That was some serious punishment. Not today, too fast.
Kurtuldun. Onu at içeri. Çek signature'ını. Tam geç içeri bekle.
Oh, out of nowhere.
Dur. Ya ben buradan geçemiyorum. Abi çıldıracağım.
Looking to fly.
Bu niye böyle oluyor?
Randy kurtuldu.
Neyse
Red District.
Bak koşa koşa şey yapacak.
I wouldn't know what that's like.
Kaç. Kaç.
Quick thinking to avoid that.
Allah'ım
What we're witnessing
abi.
orada dayak yiyen de ilk insan sen.
here is surreal. The Beast, Brock Lesnar, is
Lan.
İyi vuramıyor vuramıyor.
lethal as is, but now it's like
Abi baktayım.
Ben de vuramıyorum.
he's running on unlimited energy.
Aha. Big Show pin yapıyor.
Not today, too fast.
Two.
It's pretty obvious just from looking at him that Brock Lesnar is
Olmaz olmaz.
Benim adam böyle.
Ama her şeyde kıramıyorsun.
one of the most finely conditioned athletes in WWE, probably ever.
Kırmaya çalışıyorsan iki tane finisher'ın gelmesi gerekiyor.
Yeah, he looks like he's been cut from stone, Michael, doesn't he? I mean, 6'3", almost 300 pounds of pure muscle.
Geç içeri şu Randy'yi dövün, ölmüş zaten.
And it's no illusion.
Git şu Randy'ye iki tane şeyle vur.
Brock really does have power that's second to none.
Pinini çek.
When he gets going like this, there are few better.
Benim finisher'ım geldi de.
O.
Aa, bu çok kötü oldu. Bu cidden kötü oldu.
Yok kurtulursun.
If he keeps this up, this could be over quick.
Tamam, kurtuldun kurtuldun. Tamam bitti.
He got him.
Geçmiş olsun Görkem. Al.
Yo yo, daha bitmedi.
Al sopayı döv.
Abi bir dakika ya.
And Randy Orton delivers the patented Orton stomp.
Benimki kötü oldu. Yanlış tuşa bastım.
And it's like he's going for another
Orada bir centilmenlik yapaydın ya adam şeyini alsa.
Aynen aynen. <laughs> Neyse.
stomping everything sticking out.
We're looking at complete domination here.
Ben yanlış tuşa bastım orada. Ben bayağı dayak yedim.
You know, on top of the raw power of Brock Lesnar that you mentioned, his technique,
Randy de Big Show'u dövmeye başladı.
Yapayım mı?
Oo gittim ben ya.
especially on the ground, is also fantastic.
Sırf yanlış tuşa bastım diye.
If he gets you on the mat and in a submission lock, Forget about it.
Ona kurtulabilirsin.
Yaptı yaptı. Akıllı yüzü.
That's it. He's out.
Aa, Randy de RKO çekti orada.
Time just in case you missed it.
Randy'ye bakın.
Oraya bitirdiler ki.
Vallahi.
O Randy bitirdi valla.
Çok okkalı dövdüler size. Bitti tamam, Randy de bitirdi.
Is it enough?
This may be it.
2 3.
Big Show. Abi Randy bitirdi ya.
Man, he's got a real break.
Randy benim adamım.
Aynen.
Gençler geçmiş olsun.
And here's just some of the action we saw during the match.
Abi ben mi veriyorum ya?
Allah.
Sen şunu ver, o ona, onu
There was no
Ha.
versin.
love lost in that match.
Tamam.
And look at the impact in these highlights.
Dur o zaman şu mikrofonu şöyle.
Doğrusu Onat'ı orada bir aldı. Ben orada aslında şey yapacaktım.
Şu kapı mı? Şu.
Ben Onat'ı kaldırmayacaktım.
Şu bak kapı galiba.
Aynen. Kapı o.
I can't believe
Pin
Ha, biraz konuşarsın.
what we just
yapacaktım ben
Sen.
saw.
Onat'a.
Highlight.
Ama Randy bayağı dövmüş ya galiba Randy'yi.
Görkem bak şimdi şöyle yapıyoruz. Sen biraz bağırarak konuş, tamam mı?
Tamam.
Onat sen de orta sesle konuşsan senin sesin zaten duyuluyor.
Bu Harper.
Biraz daha bağır. Çok iyi. Tamam yine mi? Sen bilirsin.
Yine Hell in a Cell mi
Tamam.
Hayır.
yapacaksınız?
Ha iyi.
İstiyorsan başka şey yap.
Yok yok. Yapalım yapalım. Ama ben değil.
Hell in a Cell güzel ya.
Karşıya mı geçeceğim?
Evet ben karşıyım.
4 kişi tek Hell in a Cell olsa var ya. O da iyi ya, değil mi?
Kimi seçeceksin şimdi, hemen bana onu söyle.
Bilmem.
Seçin iyi bu adam ya. Onat bence sen bak Brock'u al. Brock bayağı iyi ya.
Biliyorum.
Hızlı kasılıyor.
Sevmiyor yani. Çok fazla oynamıyor.
Aynen çok fazla sevmiyorum.
Ama işte ben şöyle bir şey yapacağım.
Superman Punch kendine. Kötü biri mi abi?
Rakip arkadaşı olarak bunu al. <laughs>
Ya al işte.
<laughs>
Ne yapayım abi?
Döver bu bizi ya.
Kesin bak Brock bak pin yapacak bak gördün mü? Sen en iyisini al. Bak gör.
Randy al.
Git John Cena'ya al.
Yanına da John Cena ya.
Aynen John Cena. Bu iyi John Cena mı? Yoksa şey şunu mu alayım?
İyi bu iyi iyi. Bu iyi.
Aynen o iyi.
Bas. Tamam. Hemen başlayalım.
Orijinalini aldım. Mavili.
Sen biraz daha bağırarak konuş.
Of, tamam ya. John Cena mı alır burada, Brock Lesnar mı?
İkisi de alamaz. Şaka şaka. John Cena gibi mi geliyor?
Kime dalacaksın? Bana mı dalacaksın diyor.
Bence Brock.
Hayır, John Cena aldı zaten. WrestleMania'da maçını izlemedim.
Hayır burada. Ha.
Ne oyunda mı? Oyunda bilmiyorum.
Brock alabilir çünkü yükselttik ya.
Ya, bro güç bastık tabi alır. Kafesi kuracağım daha.
It's ghastly, grotesque, and I wouldn't be
Dur ben kimdim?
Ben Roman.
Sen Roman.
Kendimi John Cena zannediyorum ya.
surprised if either man were unable to walk out of here on their own merit.
Brock dayak yiyor oğlum, böyle bir adam mı olur?
Randy de
Abi bu hiç işe yaramıyor. Gördük vallahi çok. Heh, evet devam ediyoruz.
Evet.
Reigns unable to be contained. The strikes have really extra on them tonight.
Hocam Allah. Brock hiçbir şey yapamıyor ki. Şuna bak.
Here's the cover. Pinning Lesnar is like trying to hold down a gorilla.
Ama öldürüyor. Kanka. Efe diyeyim sana bir şey ama Brock öldürüyor bak, bu bile bile yapıyor.
And uh-oh, looking at Randy Orton. What's the story for him right now?
Hadi Brock aldı.
You know, one thing that Brock Lesnar has going for him is that he doesn't
Aa Brock. Brock artık affetmez Brock.
Biz bir değişim yapalım.
ever seem to get tired. I mean, the man has as much energy as
Oo Roman.
Roman.
He has muscle, and that can make him an unbelievable daunting opponent.
Ah, Roman'la overall'ları aynı.
Well, luckily the body hasn't absorbed too much of the attack up to this point.
2K17'de. Hatta daha fazla Roman Reigns'in. 93 Roman Reigns.
Oh, and he got dropped.
Randy Orton'da 91 ya da 92 ile
Vur şuna, vur şuna. Vur şuna.
Randy Orton is
gördük.
Evet evet.
Got an answer here.
Bir de eski versiyonları var.
90.
Vur
WWE 2K17'de
He.
Inside the ring now.
Undertaker'ın 3 tane eski versiyonu var arkadaşlar.
Finally, let's get this done inside the ring.
Ah be, double team yap.
Mark Henry'nin versiyonları var. Onlar güzel.
Thinking to avoid that.
Güzel yani, eski versiyonu olan adamlar var.
Kaçtı ya.
Kane falan var.
Fatigue.
That's paralyzing. It won't take long to lose the use of that arm.
Ha Brock şey yapıyormuş, aferin, yap yap.
He's wearing him down with a
Pes ettir onu.
Brock kilit yapıyor.
very effective submission hold.
And he's heading back in.
John Cena kurtuldu ama onu bir vuralım.
I can't blame him. Nothing good is going to happen out here on the floor.
Helal. Abi adam
Oğlum Brock
You know, Michael, Lesnar can get
kurtardı beni sağ olsun.
kurtarıyor lan.
rattled if you catch him off guard.
Tamam sen bittin. Aa.
Brock'a ben
Abi.
It's not easy to do.
Combat Restrictor bastığından daha hızlı vuruyor.
Tamam iyi, ben bunu döverim.
Strike Brock Lesnar when his defenses are down,
Bir de daha güçlü vuruyor baya.
Oh be.
Bir de hızlı şey yapabiliyor.
Abi Brock.
Koşabiliyor.
sometimes he's vulnerable. So if you get that
Brock yapma Brock.
Brock öldürüyor oğlum
Brock.
clean shot on him, you better go in for the kill
ya. Brock öldürüyor.
Brock
right away.
Aa, sen oradan kaçamazsan o seni
yakışmıyor.
Evet.
öldürür öldürür.
And the big boot connects. Oh, out here you have to be able to think on your feet
Tamam iyi, ben John Cena'yı bayağı dövdüm.
Bak
Hızlı fake at.
lightning fast.
fake oldu.
Fake attım aynen.
One mistake, one moment of
Aynen.
Bu sefer kim?
hesitation, and you can find
Onat kalkıyor
Ona
yourself in a
galiba.
kaçtı mı?
world of hurt.
Yok. Aynen kaçtı.
Kaç maç yapacağız?
And I haven't seen domination like
Ha yok.
Bilmiyorum.
3 maç yapmayacağız.
this in a long, long time.
İşte dur o zaman.
Vallahi diyorum şu an duruma bakılırsa John Cena bitmiş.
Camel clutch locked in, wrenching on the neck and lower back.
Tamam evet, 3 maç yapacağız.
And he fails to connect
Ya bu son maç oluyor o zaman.
Evet.
with anything that time.
Man, that was some miss, all right.
Galiba Brock Randy'yi alacak.
Ya Brock.
I could feel the breeze all the way over here.
Brock öldürecek oğlum Randy'yi. Hiç merak etmeyin.
Man, oh man, did
Oo, John Cena'ya Superman Punch çektim.
O Signature'un gelmiş.
Evet, ben John Cena'ya Superman Punch çektim.
Bana yapacak şimdi bak.
Bird of planes up in the air.
Oğlum gelme sen de, ne yapayım?
What a Superman punch.
Neyse engelledi Superman maçı.
Ne Superman Punch Spear atacak.
Abi bu ne?
Sana atmasın da dikkat et.
Oo Brock çok sinirlendi ya.
Oyun lan onu almış lan, sopa mopa
Sopa mopa aldı lan.
Try to take out his opponent.
almış.
Look at this.
Brock.
And there's the spear, no
Tam bir göt lan.
Brock hiç o şeyler yapmıyorsun Brock.
doubt now. Roman Reigns has got this.
I would say it's an easy victory.
Spear yaptı John'a.
Well, not an
Aha bitti o, bitti.
Abi bitti.
easy, but a victory for Roman Reigns.
3.
Bitti.
Yine bitti.
Gerçekten çok güzeldi, çok kısaydı.
Efe çok rahat bitirdi ya.
Evet, videoyu burada bitiriyoruz o zaman.
Aynen.
Abone olup
Aynen burada.
Highlights here.
beğenmeyi unutmayın.
Let's
Kendinize
Aynen.
match for the
iyi bakın.